İzmit-Kandıra arasındaki ormanlık alanda bulunan su pınarının hangi tarihte ve kim tarafından inşa edildiği bilinmiyor. Yıllardır hem bölgede otlatılan hayvanlar ile yaban hayatın hem de fındık bahçeleri bulunan vatandaşların su ihtiyacını karşılayan pınar zaman zaman definecilerin de uğrak noktası oluyor. Su pınarının ormanlık alanda bulunmasını fırsat bilen defineciler çeşitli zamanlarda tarihi yapıya ve çevresinde bulunan yalaklara zarar verdi. Bu duruma dayanamayan köylüler ise iki bin yirmi bir yılında yapının tahrip olan kısımlarını tamir ederek büyük harflerle define yok yazdı. Yapının korunmasını isteyen köylüler pınarın ismini de konumunu da bilmeyenlere söylemiyor. Su pınarı hakkında bildiklerini anlatan İdris Derin, kaçak definecilerin etrafı kazması, pınara tahribat vermesi bizi tedirgin ediyor dedi.
Ee, bulunduğumuz mevki ormanın, yani Kandıra, İzmit bölgesinin arasında bir yerdeyiz. Burada tarihi bir pınar var. Ee, tam tarihi belli olmamakla beraber atalarımızın da yani ne zaman yapıldığını bilmedi. Yani Ceneviz devri falan diyorlar. Ama birkaç e, tadilattan geçmiş. E, kaçak definecilerin etrafını kazması, pınara e, tahribat vermesi e, oldukça bizi tabii tedirgin ediyor. Buradaki e, bu varlığı yok etmek pahasına. İşte geçenlerde şeyin, pınarın bir tarafını kırmışlar. Buradaki bir vatandaşımız da bunu yazmış. Çok da güzel bir şey yapmış işte iki bin yirmi bir yılında. Burada para yok, aramayın diye. Ama e, yine de e, bitmemiş. İşte sağı, solu, aşağısı, yukarısı devamlı böyle şey oluyor. Fakat pınarımız e, suyu çok güzel, harika, kireçsiz bir su. Ve her zaman e, buradan gelip geçen piknikçilerin de bu suda burada eğlenip e, çay demledikleri, oturup yemek yedikleri, bir hava aldıkları yüksek rakımlı bir tepedeyiz.